Gördüm. Hocam saygılar. Şöyle o zaman oo, ne yapıyor lan bu? Saygılar. Saygılar hocam. <laughs> Adamı ya oğlum ben nasıl ya? Adamı yemin ediyorum film gibi izledim ya. Ya oğlum ya. Uf. Ben nasıl tek yedim bu arada? Nasıl tek yedim de geldi. Geldi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak Yeni ve P U B G videosuyla karşınızdayım. Hemen şöyle güzel bir çizim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Bir dakika. Allah. Tamam. Çok güzel. Girdim arkadaşlar. Buradan bizi Thompson'la hani verdi. Dur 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 dur. Üstte iki adam var bu arada. Arkadaşlar bu arada sizler de hoş geldiniz. Sefara getirdiniz. Şöyle bize bir kask yelek verir misin oyun dedim ve seviye bir yelek severiz. Ama iki olsaydı güzel olurdu. Pusuyor. Aha. Onun kaskı var. İki seviye. Biraz daha avantajlı olabilir. A K'si var. Şuraya geçersem belki bir şeyler yapabilirim. Geldi. yedi. Oo. Efe ne yapıyorsun kral? Efe Efe. Çok güzel. Adam yukarıda pusuyor. Atlayabilir üstümüze. Biz şuradan kask yeleğimizi falan tazeleyelim. Şuradan ben bir o zaman bir A K'mizi hızlı bir şekilde çekeyim arkadaşlar. Ee, sizler hemen bir aşağı kayıp like atıp ve abone olmayı unuttuysanız hemen bir şu yanlık yapıştırırsanız arkadaşlar vallahi beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca bildirimleri de açmayı unuttuysanız hemen onu da aşağı kayırıp yapabilirsiniz ve tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Burada. Aha. Saygılar hocam. Seni direkt hızlıca şöyle çekelim biz. Şurada. Oğlum ne yapıyorsun lan? Oo, krala bak. Kral burada bir şeyler de bakıyor ya. Kime bakıyor ya bu? Göremiyorum vallahi, kime baktığını bilmiyorum. <laughs> Orada biri daha sıkıyor. Ben bir onlara bir gideyim de bot değil de gerçek adam da olabilir bu arada. Ama ne oluyor oğlum? Yo. Botçuk mu oğlum bu? Botçuk. Oğlum adam lan, adam nasıl sıkamadı bunu, nasıl öldüremedi dedim mi? Adam gördüm şöyle hızlıca. Oo! Victor Reis'e bak ya. Allah, Victor Reis orada bir şeyler deniyor valla. Vallahi orada bir şeyler deniyor da bu adam niye sıkamadı bu arada ona? Bir dakika. Öyle mutant falan varmış burada da. Adam geliyor. Sakiniz hocam, sakiniz. Bir tane bomba deneyeceğim. Şuradan gidebilir mi acaba bomba? E, gidemiyormuş. Tamam, sıkıntı yok. Oraya doğru gidelim o zaman. Adamı takip edelim. Bir şeyler yapalım. Devam ki. Aşağıda geliyor.
Ha, karşı yere gitti. Bir dakika. Bir molotof deneyeceğim. Şöyle şurada galiba. Aha. Yapma. Yapma be oğlum ya. Şuradan. Oğlum kaçıyor lan bu. Bu nedir hocam? Bir dakika. Geldi. Yeter artık be. Botçukmuş galiba bu, anlamadım ama galiba botçuktu da. Boş ver boş ver, severiz bonus kilise de. Şöyle şurada adam, sana bir tane bomba attım ve tutar mısın lütfen? Of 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 of, tuttu vallahi tuttu vallahi tuttu. Çok güzel, tamam. Arkadaşlar ben şöyle hızlıca gidiyorum, ortamızı bir açalım hızlıca. Şurada kilimiz nerede bizim? Aha burada. Tamam, kilimizi aradan buradan çektim ve ortadan bize ne veriyorsun? Bizim canım oyunumuz P U B G Mobile'ımız. Verdim bakayım oradan bize bir A V M. A V M P doksan istiyorum bak senden. Sen senden istiyorum o A V M'yi. P doksan'ı dedim ve diğer silahtan M G M. A V M bu arada mis gibi oldu hocam. Yemin ediyorum çok güzel oldu arkadaşlar. Of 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 of. Geldi biri. Kim lan o gelen? Ne oluyor? Oo, burada biri var. Burada biri var. Bot taklidi olabilir bu arada. Dikkatli olalım. Arkadan birileri daha sıkıyor. O neyle sıkıyor ya? O silah neydi onun ismi? Vektörle sıkıyor galiba. Buradan biri daha sıkıyor. Gerçek galiba. Yo. Ha tamam. Tamam, bizim bonus killlerden biriymiş bu da. Ee, şöyle arkadaşlar hızlıca ön taraftaki adamlara doğru gidelim. Adamlar nerede? Aha gördüm. Lan ne yapıyorsun lan sen? Oo, Victor Reis ne yapıyor lan bu? Oha, saygılar. Yemin ediyorum bot. Yemin ediyorum Victor Reislere saygılar diliyorum. Saygıda kusur etmemek gerek. Aha bu ne? Hocam seviyorum, yemin ediyorum Victor'ları. Seviyorum ya. Şöyle her yerden çıkıyorlar ya bir de. Çok komik geliyor. Bazen çok güzel geliyor. O ne? Oo. Hocam. Kime bakıyorsun kral? Kamal. Kamal. Ama lan çekemedim. Hadi. Güzel vuruştu. Yemin ediyorum güzel vuruştu o. Ee, şöyle buradan kaç kill aldık? üç kill falan aldık değil mi? Bak sprey atamıyorum oğlum. dört x'ten dolayı mı atamıyorum yoksa anlamadım ama. Neyse arkadaşlar gidelim biz buradan. Arkadaşlar buradaki lootumuza hızlı bir şekilde geldim dedim mi? altı x varmış, üçe çeker oynarız bununla. Yemin ediyorum oynarız. on iki kill'deyiz ve oyunumuzda altmış kişi var. Ee, şöyle hız kesmeden devam ki.
Oha. Kim sıktı lan bana? Bekle bekle. Bir saniye bekle. One minute please. Bekle. Hocam sen bana nereden sıktın? Şimdi seni bir görmem lazım. Ama bir, bir cam toplamam lazım. Oo, gördüm. Hocam saygılar. Şöyle o zaman bir... Oo, ne yapıyor lan bu? Saygılar. Saygılar hocam. <laughs> Adamı... Ya oğlum ben nasıl ya? Adamı yemin ediyorum film gibi izledim ya. Ya oğlum ya. Uf. Ben nasıl tek yedim bu arada? Nasıl tek yedim de geldi. Geldi. Allah! Lan bu ne? Oha oğlum bu ne? Oh, canım yok. Yemin ediyorum canım yok. Topla topla canı topla. Oğlum ya boş yerine kaldırmam gitti de sıkıntı yok. Vallahi sıkıntı yok. Benim hatamdan dolayı öldüm. Ben niye orada sıkmadım ya? Yemin ediyorum adamı film gibi izledim ya. Benim suçum. Benim hatam. No problem. Moral bozmak yok. Şunun bir çaktırmadan bir lootuna baksak ne var ya senden? Oğlum o ne ya? Oo adam var. Oo gel lan buraya. Gel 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 gel. Oo. Rezon sakin sakinsin. Ee, <clears throat> çaktırmayalım arkadaşlar valla. Ee, tamam indik, sıkıntı yok. Bu adam nerede durdu? Hadi oğlum bak şöyle gir çık yapıyorum göster diye ya. Bu ne? Tamam bizim bonus killmiş galiba. Li Lil Kylo. Lil Kylon. Değişik bir isimmiş bu arada. Güzel bir değişik bir isimmiş de. Soldaki çatıya mı geçsem acaba? Onun bir düşünelim. Yani geçebilirim aslında. Oradan daha iyi görebilir miyim bilmiyorum ama. O ne? Şurada. Aha. Zıplıyor mu lan? Yo. Tavasından mı sekti ona? Ona onun tavasından sekti galiba. Bir dakika. Dur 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 dur. Bir daha bir gösterir misin bana lütfen? Benim benim buradan bakacağımı zannetti de galiba. Ben şuraya hızlıca dediğimiz gibi geçelim arkadaşlar. Oo açıkta biri var. Oğlum bonus kill çıkıyor lan abi. Tamam güzel. Severiz. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Çok zaman kaybettirdi. Yemin ediyorum aşağı atladı. Bak bana çok zaman kaybettiriyorsun. Hadi oğlum. Bak. İyi izleyin. Şimdi dediğim gibi of of o ne lan öyle? Oy! Güzel vuruştu. Adama fake attım bu arada. İlk önce M G ile sıktım. M G ile sıkacağımı zannetti. O zaman aşağı girip çıktığım zaman da zaten A V M'yi çekmiş bulunuyorum. Adam da bana gösteriyordu. Çok güzel bir taktik yaptık bu arada. Hocam yani hızlıca aldık bunu. Hız kesmeden devam edelim. Ee, daha oyunda adam var. Gidelim.
Oo, bak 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 adama bak. Nasıl da çatıya çıkmış öyle adamları indiriyor ya vallahi. Bekle bekle. Ben o adamlar bana lazım bu arada. Ben sana diyeyim de direkt çekti galiba. Oo. Hmm. Şimdi şöyle bir A V M çektik. İlk iş adamın bize göstermesi lazım. Şöyle bir göstermesi için bir şeyler yapıyorum ama. Oğlum bunlar ha iki kişiymiş. Şunu ilk önce şöyle hızlıca A V M ile tak. Oş oş oy. Oğlum bu ne lan böyle? Yemin ediyorum boş yerine sev ya yemin ediyorum boş yerine sevmiyorsun şunları. Sakin sakin sakin. Tamam durdum burada şöyle. İçeri mi girdi? İç yo ha aşağı atlamış. O zaman şöyle bir taktik yapalım. Bir dakika. O arkadaşını kurtaracak ki biz gidene kadar. Geçecek oradan, geçsin bakayım. Geç bakayım oradan. Hadi oğlum. Geçmiyor ki. Geçemez. Oo, şurada mı acaba? Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Or Aa vallahi oradaymış. Lan burada. Ne yapıyorsunuz lan siz? Abo saygılar. Hocam saygılar yemin ediyorum. Gel bakayım buraya. Şurada pusuyor. Allah! Oğlum arkada pusuyormuş. Lan ne yapıyorsun lan sen? Ne? He, ne oldu? Allah! Arkadaşlar görüyor musunuz? Adam arkada pusuyormuş. Ben önde zannediyorum. Vallahi değişik bir yerde düşündüm de. Şöyle hızlıca ee, <clears throat> bu ne? Ee, bunun mermisi bunda. Ee, bu mermiler ne hocam? Bunlar ee, nereden gelmiş ya? Arkadaşlar. Bu ne oğlum? <gasps> Adamlar var. Hocam. Dur. Tamam geçtim buraya. Ne yapıyorsun lan? Oo tamam, bu bonus kill'miş galiba da bu arada. Biraz izledim mi ya adamı? Biraz geç mi cevap verdim anlayamadım ama. Tamam sıkıntı yok o zaman şöyle M G'nin spreyini bir konuşturalım bence. Ne dediniz? Diyeceğim de A V M varken veya neyse. Oo, o ne lan öyle? Oha, oha. Dur, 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 dur. As, e, arkadaşı da varmış şunu. Oo, o ne lan öyle? Hocam üç S. Lan arkadaşı kaçıyor. Gel buraya. Yapma be, kaçırdım ya. Kaçtı git. O ne? <gasps> Oo. Bunlar ne? Lan siz nereden geldiniz oğlum ya? Bir sakin ya. Bu ne? Bu ne heyecandır be kral. Kimse görmeden arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde buradan bir bakacağım da göremiyorum ki buradan.
Kimse görmeden. Kimse görmeden. Kimse görmeden.
Yani adamlar beni görecek.
He.
O zaman böyle ses bug'ı yaparak kimse görmeden buradan bir gitsek mi ya? Kimse duymadan çatıya da çıkalım o zaman. Anlayanlar anladı arkadaşlar.
Ee, sıkamadım. Hadi oğlum. Bak arkada birileri var. Ee, botçuk mu bilmiyorum ama galiba botçuk. O arabaya bindi. Kaçıyor. Kaçıyor. Gel buraya. Tamam. Hocam nereye kaçıyorsun lan sen? Lan daha işimiz var. Geliyorsunuz buraya. Rush atıyorsunuz bana. Daha işimiz var sizde. Allah Allah. Niye kaçtı ki anlamadım. Vallahi üzdü beni. Şöyle o zaman. Alamıyor. Oo, kafası görünüyordu. Nasıl alamadım ben? Bomba atıyormuş. O zaman şöyle geliyorum. A V M ile. Şöyle bir gösterirse bana inşallah. Ama göremiyorum. Göremiyorum. Tek sarı sıkıntı o. O zaman şöyle geliyorum. A V M ile şöyle kafanı tak. Oy! Oğlum ya of of ya şu A V M'yi yemin ediyorum. Niye bana veriyorsunuz ya? Yemin ediyorum şu A V M'yi niye ver-, veriyorsunuz bana? Hocam yemin ediyorum. Boş yerine sevmiyoruz ya valla. Arkadaşlar bir A V M'yi bıraksak mı ya? Yok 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 yok. Ee, ben o zaman A V M değil de M G'yi bırakayım en iyisi. Avuk çekelim değil mi ya? Avuk çeksem mi? Çektim lan hadi. Hadi gitti benden çektim. Oradan hızlıca. Oo, A M R sıktı oradan biri. Bak ben tam gidecektim. Gitmedim, belki biri vardır diye. Vallahi da ilki de gitmemişim. Bekle bekle. Sen bekle kral. Şuraya hızlıca bir geçeyim ben. Bu işte, bu işte kötü oldu. Dur dur sen bana oradan bakıp sıkacaksın değil mi? Ben şuradan çıkar. Sıkamazsın. Tamam. Onun bir görmem lazım seni. Tamam. Öyle. Hmm. Bu işte kötü oldu. Bu işte kötü oldu. Ben çatıya bir çıkacağım. Bir de öyle deneyelim bir şansımızı. Ama bize gösterirse inşallah. O ne lan? Şu adam mı? O vallahi da adammış. <laughs> Yemin ediyorum adammış o. Bir dakika arkadaşlar. Ee, şöyle. Ne yapsak ya? Alan dışındayım bu arada. Bir alana mı gitsek? Oo, kaçıyor. Yedi. Yedi yedi. Yedi ama kaçırdık ya. O kötü oldu. Vallahi kötü oldu arkadaşlar. Ee, şöyle hızlıca bakacağım ama görebilir miyim acaba? Ya arkadaşlar devam edelim. Ee, sağda alan dışındayız. Ge- gelecek o. Arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde buraya geldim. Burada bir durayım dedim. Neden derseniz de biliyorsunuz ki burada bir kral vardı. Allah, bir dakika ama şimdi adamı göremiyorum. Niye ben öyle bir şey dedim mi? O ne? Oo, bak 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 bak. Kaçıyor. Aha, aha, süzülen balonla kaçıyor. Bekle. Bekle bekle bekle. Sakin. Sakinsiniz arkadaşlar. Şöyle A V M, A V M, A V M, A V M, altı x var. sekiz x olsa belki daha iyi sıkabiliriz de. Yapacak bir şey yok. altı x'e de şöyle kafanı tak. Oy yedi. Vallahi yedi şöyle.
Of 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 of. Oğlum bu ne lan? Adam dedi ki bu ne lan dedi. Oha o ne lan öyle? Oo çok fena yedi bu arada A V M'yi de. Yani bir isim kötü oldu bu arada. Vallahi isim beğenmedim. İsmi beğenmedim arkadaşlar. Ee, şöyle çaktırmadan hızlıca biz buradan bir gidelim. Arkadaşlar burada bir drop var. Drop da acaba ne vardır diye düşündüm. Ee, sekiz x varmış, severiz. Hocam dur. Dur dur dur. Sonunda bir valla sonlara doğru valla sonunda sekiz x'imizi bulduk da. Tamam arkadaşlar, güzel oldu sekiz x'imiz. Hızlıca şöyle e, şunu da hayalet kaska bakalım, basalım. Neden basmadım valla ben de bilmiyorum. Gidelim. Hocam o ne? Oo arkada arkada adamlar var. Ne oluyor lan orada? Bekle bekle bekle. Beni de bekleyin lütfen ya. Lütfen beni de bekleyin. Bana kill lazım krallar. Lütfen. Nereden? Aa gördüm gördüm. Tamam şurada bir indim o zaman. Şöyle A V M'yi çektim. Kafana ta- Oğlum ne şans var lan adamda. Yemin ederim adamda ballı bir şans var. O ne lan öyle? Lan adama sıktım. Tam loot'u aldı ya. Loot'u aldığı için eğildi arkadaşlar. Orada çok değişik bir şey oldu da. No problem diyorum ve devam ki. Öyle. Oo ne oluyor lan? Bir dakika. Burada birileri var. D S R falan sıktılar. Bekle. Beni bir bekler misiniz lütfen? Tamam nerede adam? Şuraya bir... Aa, tamam sesini aldım. Şurada. Tam karşı binamızda. Şunu bir patlattım. Canı gitmiştir bu arada. Aynen cam... Hayreti cam basıyor. Çok güzel. Hayretten. Hayır. Hayır hayır hayır. Canı to... Bir dakika. Tamam. Mermiyi topladım hızlıca. Şöyle de. Oo ne oldu lan böyle? Çok güzel. Yemin ediyorum çok güzel oldu arkadaşlar. Son bir kral kaldı. Acaba o da nerede? yirmi altı kill'deyiz bu arada. Çok güzel ilerliyoruz. D S R varmış bunda. M G ile. Güzel silahlar var kralda. Ee, şöyle o zaman bir arkadaşlar buradan hızlıca gidelim. Bir dakika çatıya çıkayım olmaz. Aa, lan adam öldü. Lan son kalan bot muydu? Alan öldü. Lan bana gelseydim ben kill yazardım yani kendime.
Victory belongs to us.
<laughs> Güzel maçtı bu arada. yüz paramız varmış. Yani bir tane de fişek alsaydık bu arada çok tatlı olurdu da mükemmel maçtı. yirmi altı kill, otuz yedi kişilik biraz olan silahımız A V M olmuş arkadaşlar. Yani maç mükemmeldi. Ben de sözlerimi yazarsanız çok sevinirim. Bu videoyu buraya kadar izlediğin için sana çok teşekkür ediyorum. Sen adamın dibisin. Seni çok seviyorum. Sen hem de like atıp ve abone olduğun için, ayrıca bildirimleri de açtığın için ona da çok teşekkür ediyorum fazlasıyla. Eğer bildirimleri de açmayı unuttuysanız hemen bir aşağı kaydırın. İki iş yapacaksınız. Vallahi arkadaşlar iki iş yapacaksınız. Hem de tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum sizlere.
Sağda solda iki tane video onları izleyin. Mükemmel. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Till the battle's won, till kingdom come.